Bir genel seçim olsa oyunuzu hangi partiye vereceksiniz?
<clears throat> Ha, söyle.
Sağ olacak.
AK Parti'ye vereceğim. Nereye vereceğim?
AK Parti. Peki erken seçime ülkenin ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Hayır.
Hayır. Ekrem İmamoğlu de...
Eskiden eşi erken seçim olurdu üç ayda bir, biliyorsun. Dev, devleti bu hale götüren onlardı işte.
Tamam hayır geçti.
Hala çekiyoruz.
O geçti. Sinem Dedetaş deyince aklınıza ne geliyor? Tanıyor musunuz Sinem Dedetaş'ı?
Kim?
Sinem Dedetaş, Üsküdar Belediye Başkanı.
Ha, tanıyorum.
Ne geliyor aklınıza?
Ha, geldiği zaman ne yaptı? Bir şey yaptı mı? Ya, ya bir, bir şey yapar.
Daha iki yıldır ne yapabilir? Daha memur, memurları tanımadı daha.
Ma mahalle gezer, sokağa çıkar, kendini tanıtır.
Çıkarıyor.
Yapıyor halk danışma, halk danış.
Bir şey, bir şey, bir şey yapar, yapar.
Halk toplantı daha dün yapmış halk toplantısı.
Ya bir şey yapar kardeşim, bir gezer.
Benim damadımı açığa aldı.
Hiçbir şey yapmıyor.
Ya daha dün toplantı yapmış halkla beraber.
Ya zaten İstanbul Büyükşehir Belediyesi onun adamı değil mi?
Tamam.
Yaptıkları İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı bir şey var mı?
Memnun değil misin o kadar?
Değilim.
Efendim damadınız niye açık aldı?
Açığa temizlik işlerindeydi.
Ne yapmış?
E, açığa aldı, göre, görevden aldı.
Hala gerekçe ne?
AK Partili diye.
Peki bu pazar seçim olsa sizin oyunuz kim efendim?
Ben mi?
Evet.
Vallahi düşüneceğim. AK Parti'ye veririm ama biraz düşünmem lazım yani.
Düşüneceksin. Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim?
Yok yok abi.
Yok. Sinem Dedetaş deyince ne geliyor aklına?
O da o da onun şeyi yani Sinem Taş bizim taraflı, Rizeli, kocası Rizeli.
Kendisi Eskişehirli.
Kendisi Eskişehirli. Ama yani şimdi particilik yapıyor.
Tamam, particilik aklına geliyor.
Evet.
Teşekkür ederim.
Ki bu on bin on bin e, hikayesi var ya.
Evet.
Bu on, e, tamam gerçek.
Hikaye değil, gerçek. He.
Bu on bin lira maaş alanla, değil mi?
altı milyon kişi on bin lira alıyormuş.
on bin lira maaş alan şikayetçi değil. otuz lira kırk lira maaş alanlar on bin lira alıyoruz diyor. Onlar şikayetçi. on bin lira alanlar şikayetçi değil. Bunu bilelim.
Nereden biliyorsun beyefendi? Nereden biliyorsun?
Ya bileyim içindeyim.
Ben her gün konuşuyorum ya.
Sen ben de sen sen konuşuyorsun, elli bin lira maaş alanla konuşuyorsun. Bunun hepsi hep siyaset.
Hayır, adam sokakta diyor ki aha Bodrum, aha Bodrum bu diyor.
Tamam az. Ya şunu diyorum, azdır. Tamam biz de inanıyoruz ama yapanlar siyaset yapıyorlar.
Şimdi sonuçta altı milyon, bakın sonuçta altı milyon kişi bu ülkede on bin lira emekli maaşı alıyor.
Siyaset başka bir şey değil.
Geçinebilir mi?
Ya on bin, on, ya eskiden aynı değil miydi?
Yorum yapmaya gerek yok.
on bin, on bin.
Hayır, eskiden asgari ücretin yüzde onuyla kira verebiliyordu.
Adam adam bir eve yüz milyon maaş geliyor, yığılıyor eve, gene on milyonla hava diyor. Hep siyaset bunlar. Kardeşim on milyonlara ne?
Ya bakın, o bir eve yüz milyon giren ev olabilir. Ama şu an düşün ki adam emekli olmuş, on lira maaş alıyor.
Yani siz şimdi diyorsunuz ki on milyon maaş alayım, arabam alayım, dairem alayım, tatilimi yapayım, yazlığım alayım. Siz onu diyor. Şimdiye kadar neredeydiniz?
Ben onu demiyorum. Ben sen kalbimi mi yardın?
Ya diyorsun yani, bir yerde diyorsun yani. Ya, ya anlıyorum yani. Bir yerden hükümeti kötülemek için uğraşıyorsunuz ama nafile.
İyi misin yani on milyon lira?
Ben ben sana bir şey diyeyim mi?
on milyon lira iyi mi?
iki yüz yetmiş beş metre yüksekliğinde Yusufeli'ne bir baraj oldu. Haberin var mı ondan?
Var tabii senin.
Var mı haberin?
Senin var benim, ben iki üniversite bitirmiş.
Onu, onu de buraya mikrofonu vereceksin, diyeceksin ki bu barajdan memnun musunuz diyeceksin.
Senin var benim yok mu? Senin senin haberin var benim mi yok?
Denizin altından tren gidiyor. Onun haberi var mı?
Senin haberin var benim mi yok? Ben senden iyi biliyorum. Onunla geldim şimdi.
Denizden.
Onunla geldim buraya.
Ha bravo. Ondan çıkıp da ya söylüyorsun ama ondan, ondan çıkanlara oradan çıkanlara diyeceksin ki memnun musun değil misin bu metrodan, Marmaray'dan?
Bana soru sorma, soruyu ben sorarım. Bu var mı? Senin bildiğini ikimizini ben biliyorum. Ya sormadığımızı nereden o beş yıl önce olduğunu sor. Nereden biliyorsun?
Sormuyorsun ya. Ya on milyon on milyon tutturmuşsun. Başka bir şey dediğiniz yok ya.
Ne tutturayım? Şu an gündem o.
Ya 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 Marmaray olmasa bir şey
Gündem Marmaray'mış şu an. Benim işimi sen bana öğreteceksin. Hayır, gündem o değil. O O yapmış bitmiş.
Olsun millet aç be.
O yapmış bitmiş. Onu mu konuşalım?
Ya bitmiş.
Emekli aç. Marmara'yı.
Ya kim bitirdi onu? Kim bitirdi bu Marmara yapanlardan bir Allah razı olsun diyelim.
Ulan Şişli'yi kim yaptı?
Başka. He.
Şişli metrosunu kim yaptı? İlk, ilk, he, ilk C H P o kazmayı vurdu bu ülkede.
Bak abi profesör geldi bak profesörle konuş.
Ha.
Profesörle konuş bak C H P yaptı diyor.
Evet.
Adam, adam onu
Hır, hırsızları savunuyorsun.
ana adam üniversite okuyor.
Yapacak tabii.
Bunu bırak.
Bedava mı yapıyor?
Adam üniversite okuyor. Diyorsun ki bu Marmara kim yaptı?
Öküz. Millet aç.
C H P yaptı diye.
Milleti kim aç bıraktı?
Bu bunlar böyle.
Ha? Milleti kim aç bıraktı?
Bunlar böyle ya. Bu konu konuşuyor. Bu kafayı yemiş. Sarhoştu belki de.
Sarhoş mu? Siktir git.
Merhaba. Bırak bırak.
Siktir git.
Tamam git, sarhoş değil ya. Tamam.
Bana sarhoş diyor, ben sarhoş muyum?
Bu konu ne biçim konuşuyor? Sarhoş sarhoş konuşuyor. Önü ne konuşuyor?
Tamam ya, tamam ya.
Hala hırsızı savunuyorsun. Allah'tan kork be.
Ortamı bozma hadi tamam.
Tamam gel.
Tamam hadi. Al bunu bunu al.
Boş sen gel bana konuş. Gel gel.
Yararsız.
Gel bana konuş gel.
Bir dur da.
Tamam sen gel. Yok sarhoş değil de tamam.
Aa, bir dur sus.
Ulan halk aç, gitmiş hırsızı savunuyor ya.
Tamam tamam.
Savunuyorum kimseyi. Kendimi savunuyorum. Allah'tan korkun lan. Hırsızı savunuyorsunuz lan. Vicdan var mı size?